Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda istek üzerine yaz kantini ile ilgili bir ayrıntıdan bahsedeceğim arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda yaz kantini ile ilgili bir video paylaşmıştım biliyorsunuz, bu videonun sonuna da koydum. Orada e, oyuncu yaz kampı, oyuncu tatil köyü ve yaz kantini ile ilgili bilgiler vermiştim. Böyle e, ne kadar ödül alacağız falan onlardan bahsetmiştim. E, bu videoda altını çizmek istediğim bir konu var arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz e, haftada bir e, şu rozetlerden alıyoruz. Nerede o? Aynen, oyuncu tatil köyü mesela, yaz kampı, yaz kampından gösterelim. İkisi aynı zaten. Şöyle ödüllerine geldiğim zaman bir haftada bir şu kartlardan alıyoruz. İşte e, birinci haftada katalizör kart, kartı, ikinci hafta sonunda şampiyon kartı, ondan sonra üçüncü hafta sonunda süper yetenek taşı kartı, dördüncü hafta sonunda uyandırma cevheri kartı falan, böyle böyle bir haftada gidiyor işte arkadaşlar. Ama bu kartlar çok değerlidir arkadaşlar. Yani çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Şimdi onları sakın kafanıza göre kullanmayın bu yaz kantininde arkadaşlar. Ee, buradaki en büyük şey arkadaşlar, buradaki her eşyadan birer tane almanız gerekiyor sona kadar gelebilmeniz için. Yani şu beş yıldızlı uyandırma cevherine kadar, yani genel cevhere kadar gelebilmek için bu mağazadaki her şeyden birer tane almanız gerekiyor. Eğer olur da yukarıdaki e, ilk eşyalardan birden fazla alırsanız arkadaşlar, e, bunlardan birini kaybedeceksiniz. Çünkü e, hepsi birer tane kart istiyor gördüğünüz gibi. Siz oraya harcayacağınız kartı gidip bu yukarı harcarsınız. Atıyorum ben bundan bir tane daha alırsam şu anda elinde mevcut bir tane var gördüğünüz gibi. E, şunu alamam. beşinci kademe sınıf katalizörü, yani yüzde ikilik S beşi alamam arkadaşlar. Çünkü onun hakkını yukarıya kullanmış olacağım. E, çünkü e, önceki videomda, yani bu videonun sonuna koyduğum videoda e, açıklamaya da ekledim. O kartlardan toplam kaç tane alacağımızı söylüyorum, anlatıyorum arkadaşlar. Zaten kendiniz de sayabilirsiniz. E, oyuncu tatil köyü ve yaz kampına giderseniz. Şimdi eğer zaten tatil köyünü satın almadıysanız siz en fazla e, buradaki e, beş tane imza taşına kadar gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu imza taşından son-, sonra gerisi tatil köyünü satın alanlar için gelecek. Yanlış hatırlamıyorsam. Hmm, ya pardon, sanırım beş yıldızlı uyandırma cevheri kristaline kadardı. Aynen. beş yıldızlı uyandırma cevheri kristaline kadar gelebiliyorsunuz. Çünkü toplam yirmi sekiz tane e, rozet harcayacağız ve on dört tanesi de işte yarısı ediyor. Burada da on üç adet ya da daha fazla kart harca diyor zaten. O yüzden toplam on dört kartı burada harcıyoruz. Ondan sonraki oyuncu e, tatil köyünü alanlara geliyor. Hmm. En önemli dediğim gibi mesele kartları dikkatli harcamanız. Mesela bakın dördüncü kademe temel katalizörden bir tane aldım. dört yıldızlıdan bir tane. E, genel taştan bir tane ve dört yıldızlı uyandırma cevheri kristalinden bir tane. Çünkü bu kilitler arkadaşlar sizin o kadar kart harcamanızı icap ediyor. Diyor ki satın almak için dördüncü saniye tamamla, tamamla ve yaz kantininde sekiz adet ya da daha fazla kart harca diyor. Yani sekiz adet harca diyor kısacası arkadaşlar. Yukarıda tam sekiz tane eşya var zaten. Şimdi ben bun-, bundan da aldım mı bu açılacak.
Ama dediğim gibi ben şimdi gidip bu elimdeki kartı buraya harcarsam bu gene açılır. Ama aşağıdaki bir tanesinin hakkını kaybetmiş olurum. O yüzden sakın e, buradaki yukarıdaki dörtlüden birden fazla almaya çalışmayın. Yani kalkışmayın. Zaten bir tek onlar e, birden fazla satılıyor arkadaşlar. Buradaki dört yıldızlı uyandırma cevheri kristalini aldıktan sonra o, e, diğer hepsinin bir satın alma limiti var. Yani bildiğiniz yukarıdaki dörtlü tuzak olarak konmuş buraya arkadaşlar. Veya e, buradakilere ihtiyacı olmayanlar falan belki gider gidip yukarıdakileri alırlar arkadaşlar. Atıyorum daha üç dört yıldızlı toplayanlar altı yıldızlı süper yetenek taşını ne yaparlar? O öyle de düşünebilirsiniz. Hiçbir işlerine yaramaz altı yıldızlı süper yetenek taşı beş tane. Prestij falan yani hikaye daha o seviyedeki bir oyuncu için. Zaten şövalye simgesi de var arkadaşlar. Onu görmeyi unutmuşum. Sadece şövalyeler alabilir. Bakayım şuraya. E, K P O iseniz zaten e, mesela bunu alamayıp gidip yukarı harcarsınız onun hakkını. İşte şu e, imza taşı kartını yukarı harcarsınız. Öyle devam edersiniz. Böylece bunun hakkını ona kullanmış olursunuz. E, yani K P O olan biri için söylüyorum. Sonra devam eder aynı kişi. E, sadece bir de bunu alamaz. Bunun hakkını da gene gidip yukarıdaki bir eşyaya harcar. E, altı yıldız süper yetenek taşı kristalini açar ve uyandırma cevherine kadar gelebilir. Sadece buradaki S beşi ve beş tane altı yıldız süper yetenek taşını alamaz. Evet. Yani stratejik olarak böyle kullanılıyor kartlar arkadaşlar. Eğer zaten şövalye veya taht kırıcıysanız benim dediğim şekilde kullandığınızdan emin olun. Son kez söylüyorum. Hepsinden birer tane alacaksınız. Ee, öyle yaparsanız ödüllerin hepsini tamamıyla almış olursunuz. Evet. Bu, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Yaz kantini ile ilgili anlamadığınız bir yer varsa gene sorabilirsiniz. Hala e, aklınızda bir soru işareti varsa yorumlara yazın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.